Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Melike Sezgin. Bu dersimizde Türk İslam Tarihi konusuna Türkiye tarihi ile devam ediyoruz. Anadolu'nun Türkler tarafından fethi dediğimizde öncelikle karşımıza Anadolu'ya akın düzenleyen ilk Türkler çıkacak. Peki Anadolu'ya akın düzenleyen ilk Türkler kimlerdir dediğimizde bunlar arkadaşlar Avrupa Hunları ve Sibirlerdir. Bunların amaçları ganimet elde etmek ve üstünlüklerini kabul ettirmek. Buraya yerleşme amaçları yoktu. Daha sonra Selçuklular, Büyük Selçuklular Çağrı Bey komutasında 1015-1021 yıllarında Anadolu'ya akınlar düzenlemeye başladılar. Bu akınların amaçları ganimet elde etmek, bölgeyi tanımak, Bizans'ı yıpratmak ve fetihlere zemin hazırlamaktı. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulmasından sonra sıklaşan bu akınları ve Türklerin Anadolu fethini kolaylaştıran neden ise arkadaşlar Bizans'ın askeri gücünün zayıflaması ve Anadolu halkının Bizans yönetiminden memnun olmamasıdır. Tuğrul Bey tarafından Anadolu'nun fethiyle görevlendirilen Selçuklu kumandanları Bizans ordusuna karşı ilk önemli başarısını Pasinler Savaşı'nda kazandı. Yani arkadaşlar Anadolu'ya yapılan akınların ilk aşaması 1048 Pasinler Savaşı'dır diyoruz. Ve Bizans'ta yapılan bu ilk savaşı Selçuklular kazandılar, Bizans kaybetti. Böylece artık Türklerin Anadolu'ya yaptıkları akınlar sistemli hale geldi. Bizans'ın yenilebileceği anlaşıldı ve Anadolu'ya ilk Türk yerleşmeleri başladı. Alparslan zamanında da akınlara devam edildi. Bu dönemde Bizans'ın Türklere karşı topladığı en güçlü ordu Malazgirt Savaşı'nda büyük bir yenilgiye uğratıldı. Yani Anadolu'ya yapılan akınların ikinci aşaması arkadaşlar 1071 Malazgirt Savaşı oldu. Ve şimdi Malazgirt Savaşı'nda Bizans yine büyük bir bozguna uğratıldı. Peki bu savaşın sonuçları nelerdir dediğimizde artık Anadolu'da Türklere tek başına karşı koyabilecek askeri güç kalmadı. Anadolu'ya Türk yerleşmesi hız kazandı. Bizans'ın Türklere karşı Avrupa'dan yardım istemesi Haçlı seferlerin başlamasına zemin hazırladı. Yani Bizans Malazgirt'le beraber artık neyi anlayacak? Demek ki ben tek başıma Türkleri Anadolu'dan çıkartamayacağım ve tek başına Türkleri durduramayacağını anlayınca Bizans Katolik Avrupa'dan yani Haçlılardan yardım istemiştir. Ve bu da arkadaşlar Haçlı seferlerine bir zemin hazırladı. Ayrıca Alparslan'ın komutanları tarafından Anadolu'da ilk Türk beylikleri kuruldu. Bu ilk beylikler kimlerdir dediğimizde Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekler, Artuklular ve Çaka Beyliği'dir diyoruz. Burada özellikle arkadaşlar Saltuklular Ebul Kasım tarafından Erzurum, Bayburt, Kars yöresinde kurulmuş olup Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Bir de özellikle arkadaşlar bize sorularda sıkça eserleri sorarlar. İşte hangi beylikten veya hangi devletten işte hangi eser kalmıştır, bu eser işte kime aittir şeklinde sorular gelir karşımıza Türk İslam tarihi konusunda. O yüzden bunları da size belirtmek istiyorum. Örneğin Erzurum Kale Camii, Erzurum Ulu Cami, Tepsi Minare, Mama Hatun Türbesi ve Külliyesi Saltuklar dönemine ait olan eserlerdir diyoruz. Sonra Danişmentler dediğimizde Danişment Gazi tarafından Sivas, Tokat, Niksar, Kayseri yöresinde kurulmuştur. Anadolu'da ilk medrese Danişmentler tarafından kurulmuştur. Bu da arkadaşlar Yağıbasan Medresesi'dir. Tokat, Niksar, Yağıbasan Medresesi. Ayrıca Kayseri Ulu Cami, Niksar Ulu Cami de Danişmentler döneminden kalan eserlerdir diyoruz. Mengücekler Beyliği'ne baktığımızda o da Mengücek Gazi tarafından Mardin, Erzincan, Kemah, Divriği yöresinde kurulmuştur. Divriği Kale Camii, Divriği Külliyesi Mengücekler Beyliği'ne aittir. Yine özellikle arkadaşlar Mengücekler Beyliği'ne ait olan Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Artuklular Beyliği Sökmen ve İlgazi tarafından Mardin, Diyarbakır, Harput yöresinde kurulmuştur. Malabadi Köprüsü, Mardin Ulu Cami, Harput Ulu Cami, Mardin Hatuniye Medresesi, Artuklar Beyliği'ne ait olan eserlerdir diyoruz. Sonra gelelim Anadolu Selçuklu Devleti dediğimizde arkadaşlar. Türkiye Selçukluları 1077-1308 yıllar arasında hüküm süren bir Türk İslam Devleti'dir. Büyük Selçuklu Devleti döneminde başlayan Türk akınlarıyla Anadolu Türkleşme sürecine girmiş ve Malazgirt Savaşı bu süreç içerisinde önemli bir aşama olmuştur. Bu gelişme süreci içinde yer alan Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'tır ve kuruluş yıllarında başkent olarak da İznik şehri kullanılmıştır. Türkiye tarihi açısından Anadolu Selçuklu Devleti önemlidir arkadaşlar. Çünkü Anadolu Selçuklu Devleti, işte bu önemi neyden kaynaklanır dersek, mesela denizcilik çalışmaları yapan ilk Türk devletidir. Peki bu doğrultuda ilk çalışmayı yapan kimdir dersek o da Emir Çaka Bey'dir. Demin bahsettiğimiz beylikler vardı. İşte Malazgirt'ten sonra kurulan ilk beylikler, bunlardan birisi Çaka Beyliği demiştim. O da arkadaşlar İzmir'de kurulan bir Türk beyliğidir. Ve denizcilik çalışmalarını başlatan ilk Türk beyliği. Hatta Emir Çaka Bey ilk Türk denizcisidir. Ama denizcilik çalışmaları yapan ilk Türk devleti kimdir dersek o da Anadolu Selçuklu Devleti. Bunun da nedeni arkadaşlar coğrafi konumdur. Daha önceki Türk İslam Devleti'ne baktığımızda hepsi bir kara devletiydi. Ama şimdi Türkiye Selçukluları işte Anadolu'da kurulan bir Türk devleti dedik. Üç tarafı denizlerle çevrili.
Ve coğrafi konumu itibariyle ilk defa denizcilik çalışmaları da Anadolu Selçukluları ile başlamıştır diyoruz. Sonra diğer bir özelliğimiz arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlayan ilk devlettir. Yani Anadolu'da yaşayan bütün Türkleri bir çatı altında toplamayı başarmışlardır. Bu çalışmalar Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kurma çalışmaları 1. Kılıç Arslan döneminde başlamış ve en parlak dönemleri 1. Alaaddin Keykubat döneminde tamamlanmıştır. Ayrıca Anadolu Selçuklu Devleti Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olmasını sağladı. Bu da arkadaşlar demin bahsettiğimiz 1176 Miryokefalon Savaşı ile olacak. Miryokefalon Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti Bizans'a ağır bir yenilgi uğratmış ve bu savaşta Türkler artık Anadolu'ya kesin olarak yerleşmişlerdir. Ve böylece Bizans Anadolu'yu Türklerden geri alma ümidini artık tamamen yitirmiştir diyoruz. Sonra diğer bir özelliğimiz Anadolu Selçuklular arkadaşlar Haçlılarla mücadele ettiler. Haçlara karşı direnerek Türk İslam dünyasını korumuşlardır. 1. Haçlı Seferi sırasında 1. Kılıç Arslan, 2. Haçlı Seferi'nde 1. Mesut ve 3. Haçlı Seferi'nde 2. Kılıç Arslan Haçlarla mücadele ettiler. Peki bunun da önemi nedir dersek, burada özellikle Türkler Haçlarla savaşarak, yani Hristiyanlarla mücadele ederek İslam dünyasının koruyuculuğunu yaptılar. Yani İslam dünyasının savunuculuğunu üstlenmişler. Bu da tabii ki onların İslam dünyasındaki önemini ve prestijini artırmıştır diyoruz. Ama ayrıca bu savaşlar arkadaşlar Türklerin batıya ilerleyişini bir süre için durdurmuş ve İstanbul'un fethini de geciktirmiştir. Bir de bir olumsuz etkisi daha var. Özellikle sorularda karşımıza sıkça gelen bir soru. Birinci Haçlı Seferi'nde arkadaşlar Selçuklar başkentleri İznik'i kaybedecekler. Haçlar yaptıkları Dorylaeum Savaşı'nda yenildi Selçuklu Devleti ve başkenti İznik'i Haçlara kaptırdı ve bunun sonucu başkentini de artık İznik'ten Konya'ya taşımak zorunda kaldı. Yani 1. Haçlı Seferi'nden sonra artık Anadolu Selçuklu Devleti'nin yeni başkenti Konya şehri oldu diyoruz. Evet, sonra arkadaşlar son bir özelliğimiz, bu devlet ticarete çok büyük bir önem vermiştir ve Anadolu'yu büyük bir ticaret ve kültür merkezi haline getirmişlerdir. Peki acaba bu amaçla neler yaptılar? Yine sorularda gelir karşımıza. İşte ticareti geliştirmek için neler yapmışlardır? Örneğin ticaret yolları üzerinde özel askeri birlikler oluşturmuşlar ve bu yolların güvenliğini sağlamışlardır. Saldırıya uğrayan tüccarların zararları devletçe karşılanmış. Yani ilk defa sigortalama usulünü başlatmışlardır. Kervansaraylar yaptırmışlardır. Akdeniz ve Karadeniz kıyısındaki önemli limanlar ele geçirilerek Akdeniz ve Karadeniz ticaret yollarıyla bağlantı kurmuşlardır. Örneğin 1. İzzettin Keykavus Sinop'u, Alaaddin Keykubat Alanya'yı, 1. Gıyasettin Keyhüsrev Antalya'yı ele geçirmiş ve böylece İpek ve baharat yollarıyla bağlantı kurmayı da başarmışlardır. İtalyan şehir devletleriyle anlaşmalar yaparak onlara gümrük kolaylıkları sağlamışlardır. Ve bu çalışmalarla da arkadaşlar yine belirtiyorum ki Anadolu'yu Bir ticaret ve kültür merkezi haline getirmeyi başardılar. Ve şimdi gelelim artık Anadolu Selçuklu Devleti'nin işte zayıflama ve yıkılma nedenleri dediğimizde. Şimdi öncelikle karşımıza bir savaş çıkacak. Yassıçemen Savaşı. Aral Gölü'nün güneyindeki devletin yıkılmasından sonra Azerbaycan ve Doğu Anadolu'ya yerleşen Celaleddin Harzemşah ile yapılan Yassıçemen Savaşı'nın kazanılmasına karşın bu savaşın Moğollara karşı direnen etkili bir gücü ortadan kaldırması ve bir süre sonra Selçuklarla Moğolların karşı karşıya gelmesi. Harzemşahlar arkadaşlar Moğollarla Anadolu Selçuklu Devleti arasında bir tampon bölgeydi. Ama şimdi Selçukluların Yassıçemen Savaşı'yla Harzemşahları bozguna uğratması ve Harzemşahların bir süre sonra yıkılmasıyla beraber bu tampon bölge ortadan kalkmış ve artık Anadolu Selçuklu Devleti Moğollarla karşı karşıya kalmıştır. Yani bu savaş Anadolu'yu Moğol tehlikesine, saldırısına açık hale getirmiştir. Sonra arkasından da arkadaşlar bir isyan çıkacak. O da Baba İshak ayaklanması. Bu ayaklanma Anadolu Türk tarihinde dini ve siyasi kapsamlı ilk ayaklanmadır. Bastırılmasına karşın Anadolu'nun doğusunda dirlik ve düzeni bozduğu için Moğolların işini kolaylaştırmıştır. Yani bu isyan güçlükle bastırılabilmiş ve bu da artık Moğollara Selçukluların eski gücünde olmadığını gösterince Moğollar vakit kaybetmeden saldırıya geçmişler. Ve sonra çok önemli bir savaş yapılmıştır. O da Köse Dağı Savaşı. 1243 yılında Köse Dağı Savaşı'nda Moğol İlhanlılar Selçukluları büyük bir bozguna uğrattılar. Ve bu savaşla beraber Anadolu Selçuklu Devleti üzerinde artık yoğun bir Moğol baskısı kuruldu. Siyasi birliği çözüldü ve merkezi otorite dağıldı. Özellikle Batı ve Kuzeybatı Anadolu'da uç bölgelerinde zamanla Moğol baskısı azalınca Oğuz Türkmen boyları tarafından çok sayıda beylik kuruldu. Yani Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulacak ve artık karşımıza ikinci Türk beylikleri çıkacak arkadaşlar. Bunlar mesela birkaç örnek vermemiz gerekirse Karamanoğulları, işte Konya Karaman yöresinde, Germiyanoğulları, Kütahya Tavşanlı yöresinde, Kastamonu Sinop'ta Candaroğulları, işte Birgi Aydın yöresinde Aydınoğulları, Balıkesir'de Karesioğulları, Söğüt Domaniç yöresinde Osmanoğulları gibi bir takım beylikler ortaya çıktı. Bu dönemde Anadolu Selçuklu Devleti'ni Moğol baskısından kurtarmak için çalışmalar da yapıldı arkadaşlar. Kölemen Sultanı Baybars Anadolu'ya davet edildi ve İlhanlara karşı ayaklanmalar çıkarıldı. Ancak bu çalışmalar Anadolu'yu Moğol baskısından kurtaramadığı gibi Selçuklu sultanlarının Moğolların elinde kukla durumuna düşmesine de yol açtı. Ve bu durum yıkılışa kadar devam etti. Evet arkadaşlar, biraz da Türk İslam devletlerinde kültür ve uygarlıktan bahsetmek istiyorum. Öncelikle devlet ve memleket yönetimi dediğimizde Karahanlılar Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri, Gazneliler Kalaç, Selçuklular da Oğuz Türkleri tarafından kurulan ve yönetilen devletlerdir. Karahanlar Devleti'nde İslamiyet öncesi yaşam ve gelenekleri daha canlıydı. Ama buna karşılık diğer Müslüman Türk devletleri Abbasi örneğine göre kurulan ve yönetilen tipik İslam devletleriydiler. Egemenlik anlayışları İslam öncesinde olduğu gibi kut anlayışına dayanmaktaydı. Türk İslam devletlerinde de ülke hükümdar ailesinin ortak malı sayılmış ve kut inancı devam etmiştir. Bu anlayış hanedanın erkek üyeleri arasında saltanat mücadelelerine yol açmıştır diyoruz. Hükümdar geniş yetkilere sahip olup yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendi şahsında toplamıştır. Peki hükümdara verilen ünvanlar nelerdir dediğimizde Türk İslam devletlerinde hükümdarlara Han, Hakan, İlik, Kadır, Kara, Buğra, Sultan, Melik ve Emir gibi ünvanlar verilmiştir. Peki acaba Türk İslam devletlerinde kullanılan başlıca hükümdarlık sembolleri nelerdir dediğimizde bunlar da arkadaşlar örneğin hutbe okutmak, para bastırmak, taht, taç, tuğ, sancak, çetr denilen hükümdar şemsiyesi, otağı denilen hükümdar çadırı, nevbet yani davul, mühür, hilat ve trazdır. Traz arkadaşlar Abbas halifelerinin hükümdarlara gönderdikleri elbisedir. Hilat, Abbas halifeleri tarafından traz ile birlikte kemer, kılıç, at, eğer takımı, bayrak, para gibi mal ve eşyaların hükümdara gönderilmesidir. Diğer taraftan arkadaşlar din işleri Abbas halifesi tarafından görülür. Sultanların hükümdarlığı onun tarafından gönderilen bir menşurla onaylanırdı. Peki bu durum bize neyi gösterir dersek tabii ki Türk hükümdarlarının din açısından Abbas halifesine bağlı olduğunu göstermektedir. Aynı zamanda bize teokratik yapıya bir kanıt olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Karahanlar'da Noyin denilen vezirler vardı. Büyük Selçuklar'da ve Anadolu Selçuklarında Vezir-i Azam ya da vezirlerin başkanlık ettiği divan savaşa, barışa karar verir. Büyük devlet memurlarını göreve atar ve büyük davalara bakardı. Selçuklar'da askerlik, maliye, yazı ve toprak işleriyle ilgili çeşitli divanlar da vardı. Mesela bu divanlara baktığımızda en başta karşımıza Divan-ı Saltanat geliyor. Divan-ı Saltanat'ta devlet işleri görüşülür ve karara bağlanırdı. Bugünkü Bakanlar Kurulu'dur. Divan İstifa, devletin gelir ve giderlerinden sorumluydu. Başkanına müstevfi denirdi. Divan-ı Arz askerlik işleriyle uğraşır. Askeri birliklere ait kayıtların tutulması işlerine bakardı. Başkanı Emiri Arz'dır. Divanı İnşa ya da Divanı Tuğra dediğimiz divan, devletin çeşitli konulardaki yazışma işlerine bakardı. Başkanı Tuğrai'dir. Divanı İşraf, askeri ve hukuki işler hariç devletin bütün işlerini denetleme yetkisine sahipti. Başkanına müşrif denirdi. Divan-ı Pervane, Türkiye Selçuklarında dirliklerin dağıtımına bakardı. Başkanı Pervanecidir. Bir de arkadaşlar Divan-ı Mezalim önemli bir divan. Divan-ı Mezalim ağır siyasi suçlar görüşülüp karara bağlanırdı. Bir de arkadaşlar Atabeylik sistemine de değinmek istiyorum.
Tekrar Atabey, Büyük Selçuklular'da hükümdar oğullarını yani melikleri yönetim deneyimi kazanmaları amacıyla vilayetlere gönderilir. Yanlarına tecrübeli devlet adamı olarak Atabey tayin edilirdi. Yani melikleri yetiştirmekle görevli olan hocalara verilen isimdir Atabey. Hatta İslamiyet öncesi Türklerde Ataman, Osmanlılar'da Lala adını almaktadır arkadaşlar. Bir de ayrıca bazı görevlerimiz var bizim. Sorularda yine sıkça karşımıza gelen bunları da belirtmek istiyorum. Mesela şıhne kimdir dediğimizde şıhne arkadaşlar askeri validir. Melik hanedan üyesi vali. Hacip çok gelir sorularda karşımıza. Hacip hükümdar ile halk ve hükümdar ile hükümet arasındaki ilişkileri düzenler. Muhtesip belediye işlerine bakar. Ulak posta işlerinden sorumlu olan görevlidir. Kadı adalet işlerine bakar. Subaşı güvenlik işlerinden sorumludur. Berit resmi görevleri ya da halkı ilgilendiren konuları raporlar halinde başkente sunan istihbarat memurudur. Amit şehirlerdeki mülki idareci, amil şehir ve kasabaların mali idaresinden sorumlu olan görevlidir. Melikü Sevahil arkadaşlar sahil eyaletlerini idare eden valiler. Reüsül Bahr ise donanma komutanıdır. Evet, ordu ve donanma dediğimizde arkadaşlar hemen kısaca şu bilgileri verelim. Karahan ordusu yaya, atlı ve akıncılar olmak üzere üçe ayrılırdı. Gazni ordusu, merkez ordusu yani gulamlar, eyalet ordusu ile gönüllü ve ücretli askerlerden meydana gelirdi. Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklularında ise hasta ordusu vardı, aylıklı askerler. Dağ sistemiyle oluşan tımarlı sipahiler bulunmaktaydı. Uçlarda da Türkmen boyları görev yapardı. Burada özellikle arkadaşlar gulam sistemi nedir? Bunu belirtmek isterim. Gulam sistemi değişik etnik unsurların çocuklarının devlet tarafından alınıp özel olarak yetiştirilmesidir. Bunlar maaşlı, sultana bağlı ve her an savaşa hazır askerlerdir. Hatta ileride Osmanlılar'da karşımıza devşirme sistemi olarak çıkacaktır. Osmanlılar'da devşirme sistemi. İkta sistemi ise arkadaşlar Selçuklular'da ilk defa Nizami Mülk tarafından uygulanmıştır. Bu sistemde fethedilen topraklar gelirlerine göre ayrılır. Bunlar devlete hizmet ve asker yetiştirme karşıtı olarak emirlere ve askerlere verilirdi. Peki bu ikta sisteminin yararları nelerdir dediğimizde öncelikle tarımsal üretimin devamlılığı sağlanırdı. Eyaletlerde merkezi otorite korunurdu. Hazineden para harcamadan bir ordu oluşturulurdu. Bunlara tımarlı sipahiler diyoruz. Ayrıca devlet vergi toplama ve sonra bunu maaş olarak dağıtma külfetinden kurtulurdu. Evet, sosyal ve ekonomik yaşam içerisinde özellikle arkadaşlar iki tane şey vurgulayacağım size. Bunlardan birincisi vakıflar, vakıf sistemi. Vakıf sistemi zengin devlet adamlarının kendi mal ve mülklerini toplum yararına bağışlaması olarak nitelendirilen hayır kurumlarıdır. Yani sosyal yardımlaşma ve dayanışma kurumları, sosyal devlet anlayışıyla bağlantılı kuruluşlar. Ama özellikle Türk İslam devletlerinin sosyal ve ekonomik yaşamlarında ahilik ve lonca örgütleri çok önemli bir yere sahiptir. Ahilik 13. yüzyılın ikinci yarısında Anadolu'da ortaya çıkan Esnaf ve zanaatkarların dayanışma örgütüdür. Dini ve iktisadi özellik taşır. Selçuklular döneminde herhangi bir meslek icra eden herkes mutlaka bir esnaf loncasının üyesiydiler. Peki bu loncaların özellikleri nelerdir? Özellikle buna dikkat edelim arkadaşlar. Mesela üretim tüketim ilişkilerini düzenler, fiyat belirler, mesleki eleman yetiştirir, usta, kalfa, çırak ilişkileri loncalarda belirlenirdi. Üretilen malın kalitesini kontrol eder, haksız rekabeti önler ve üyeleri arasında dayanışmayı sağlardı. Şehirlerdeki Hristiyan halktan zanaat sahibi olanların da kendine ait bir teşkilatları vardı. Bu kişiler din farklı nedeniyle Müslümanların kurduğu ahilik örgütüne giremezler. Peki maliye işleri dediğimiz arkadaşlar Selçuklular'da iki tür hazine vardı. Hazine-i amire devlet hazinesi, hazine-i hassa hükümdarın kişisel hazinesiydi. Peki acaba hazinenin gelir kaynakları nelerdi dediğimizde? Mesela öşür, Müslüman çiftçilerden alınan ürün vergisi. Haraç, gayrimüslim çiftçilerden alınan ürün vergisi. Cizye, gayrimüslim erkeklerden askerlik görevi ve devletin korunması karşılığında alınan vergidir. Ayrıca gümrük gelirleri, maden gelirleri, savaşlarda elde edilen ganimetlerin 1/5'i, yani humsu şeri, bağlı beyliklerin gönderdikleri vergi ve hediyeler hazine gelir kaynakları arasında yer almaktaydı. Büyük Selçuklar'da ilk parayı Tuğrul Bey, Anadolu Selçuklarında ise ilk parayı 1. Mesut bastırmıştır. İlk altın para ise 2. Kılıç Arslan döneminde bastırılmıştır. Toprak yönetimi dediğimizde ise arkadaşlar has arazi mülkiyeti ve vergi gelirleri hükümdara ait olan topraklardır. İkta arazi, sivil ve askeri devlet memurlarına maaş karşılığı bırakılan topraklar, mülk arazi kişilere ait topraklar, vakıf arazi ise dini, ilmi ve diğer sosyal kurumların giderleri için ayrılan topraklardır arkadaşlar. Evet, dil ve edebiyat dediğimizde Karahanlar'da resmi dil Türkçeydi. Hatta Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig adlı eser Uygur alfabesiyle yazılmıştı. Gazneliler sarayda Türkçe konuşurlardı. Resmi dil Arapça, Farsça da kullanılmıştı bunun yanı sıra. Hatta İranlı şair Firdevsi Gazneli Mahmut'a Şeyname adlı eserini Farsça olarak yazmıştı. Selçuklar'da bilim dili Arapça, edebiyat dili Farsça, resmi yazışmalarda da Farsça kullanılmıştı. Edebiyat, divan, halk, tasavvuf olmak üzere üçe ayrılırdı. Bu dönemde oluşturulmuş eserlerden bazılarını belirtmemiz gerekirse Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig, Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügati Türk, Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet, Ahmet bin Mahmud Yüknaki'nin Atabeytül Akayık, Mevlana Celaleddin'in Mesnevisi, Yunus Emre'nin ise Divan ve İlahileri karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, sanat dediğimizde ise özellikle arkadaşlar Selçuklar'da en gelişmiş sanat dalı mimari sanatıydı. Türk Mimarisinde en eski kervansaraylar Karahanlardan kalmış olup bunlara ribat adı verilmiştir. Burada özellikle eserleri size belirtmek istediğimi söylemiştim. Mesela Karahanlar döneminden kalan arkadaşlar hangi eserler var dersek sorularda çıkar karşımıza. Arap Ata Türbesi, Ayşe Bibi Türbesi, Akçakale Kervansarayı, Semerkant Medresesi Karahanlar döneminden kalan mimari eserlerdir. Leşkeri Bazar Sarayı ve Ulu Cami ile Zafer Kuleleri Gazneliler dönemine aittir. Nizamiye Medreseleri, Sultan Sencer Türbesi, Hoca Ahmet Yesevi Türbesi ise Büyük Selçuklulara ait mimari eserlerdir. Peki Türkiye Selçuklulara ait olan eserlere baktığımızda arkadaşlar özellikle Anadolu'da karşımıza hangi eserler çıkacak? Her zaman için ilkler bizim için önemlidir. Mesela Anadolu'da ilk kervansaray hangisidir şeklinde bir soru geldiğinde karşımıza ilk kervansaray 2. Kılıç Arslan döneminde yapılan ve Aksaray Kayseri yolu üzerinde bulunan Alayhan'dır arkadaşlar. İlk medrese Kayseri Koca Hasan Medresesi'dir. İlk külliye Kayseri Hunat Hatun Külliyesi'dir. İlk Darüşşifa Kayseri Gevher Nesibe Hatun Darüşşifası'dır. Ayrıca Anadolu'da yapılan diğer eserler Türkiye Selçuklular devrine ait. Konya Alaaddin Camii, Konya Sahip Ata Camii, Sivas Ulu Cami, Kayseri Hunat Hatun Medresesi, Konya Karatay Medresesi, Konya Sırçalı Medresesi, Sivas Gök Medrese, Kırşehir Cacabey Medresesi, Konya İnce Minareli Medrese, Erzurum Çifte Minareli Medrese yani Hatuniye Medresesi, Divri Turan Melek Darüşşifası, Kubadiye ve Kubadabat Sarayı, Alaiye Sarayı, Konya Sahip Ata Külliyesi, Kayseri Hacı Kılıç Külliyesi, Döner Kümbet, Haydarbey Köşkü, Hızır İlyas Köşkü, Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait mimari eserler arasında yer almaktadır arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.